Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Bugün sizlere Taksim İstanbul'dan sesleniyoruz. Çok farklı bir lezzet durağına konuk olduk. Falafel House ve mekanın sahibi Yusuf Alher Bavi ile birlikteyiz. Bakalım bize neler aktaracak. Merhabalar Yusuf Bey.
Merhaba, hoş geldiniz. Önce.
Hoş bulduk. Yusuf Bey, burada bulunmak gerçekten büyük bir ayrıcalık. Çünkü burada çok farklı bir mutfak bizlerle buluşturulmuş durumda. İnşallah bu keyifli mekan uzun ama çok uzun yıllar bizlerle olur.
İnşallah.
Burada gerçekten çok keyifli bir kuruluş hikayesi var. Ama ben bunu yaratıcısından dinlemek istiyorum ve Falafel House nasıl doğdu diyorum.
Tabii ki. İlk önce kendimi bir tanıtayım. Ben Filistinliyim aslen.
Buyurun.
2002'de Türkiye'ye geldim.
O zaman hoş geldiniz Türkiye'mize diyoruz.
Hoş bulduk. Tabii ki ve de çok mutlu oldum. Yani Türkiye'de gerçekten bulunmak çok yani güzel bir şey. 2002'de geldim. Üniversite okudum burada. 3. sınıftayken işte bir iş kuralım diye düşündük Türkiye'de ailece. Babamla birlikte 2006'da Haziran ayında burası kuruldu. Tabii ki 8 sene oldu artık ve Allah'a şükür iyi ve güzel gidiyor. Tabii ki farklı bir mutfak. Biraz evet bildiğiniz gibi hani Türk mutfağı bayağı geniş.
Gerçekten.
Bir şey eklemek zor bir şeydir. Fakat başardık yani bir
Biz de farklı bir yelpazede buluşalım istedik ve bu muhteşem mekan doğdu diyorsunuz. İyi ki de doğdu diyoruz. 8 yıl olmuş sizin de söylediğiniz gibi, diliyoruz ki nice 8 yıllar boyu bizlerle olsun.
teşekkürler. Teşekkürler. İnşallah teşekkürler.
Burada gerçekten değişik bir ürün yelpazesi var.
Tabii ki.
Ben yine bunu sizin ağzınızdan sunmak istiyorum sevgili izleyicilerimize. Buyurun efendim.
Kesinlikle. Şimdi falafelle başlayalım.
Evet.
Falafel asıl nohut, maydanoz ve baharatları var. Tabii ki bu hani Türkiye tabii ki özel.
Çok özel baharatlar
Yani bir 8 adet baharat katıyoruz içinde. Azar azar yani böyle çok fazla değil ama güzel bir tat tabii ki aynen.
kıvamında
Şimdi tabii ki falafel Türkiye'de bilinen bir şey değildi. Biz ilk geldiğimizde kimse bilmiyor. Yavaş yavaş son 2 sene bayağı yayılmaya başladı. Bu da Avrupa'da, Amerika'da bayağı yaygın. Filistin özel mutfağı. Lübnan'da da Orta Doğu'daki genellikle Suriye'de de bulan bir yemek. Fakat Avrupa aynen Türkiye'de yani yaklaşık 2 yıldır hemen hemen bayağı yayılmaya başladı.
Türkiye'mle buluştu.
Herkes hani falafel falafel diye bir yerim var deniz zaman falafel nedir demiyor.
Talep ediliyor artık, değil mi?
Artık biliyorlar yavaş yavaş tabii ki.
Biliyor. Süper. Ve gelelim gene burada.
Bir de hummus var. Hummus Türkiye'de bilinir. Yani özellikle Hatay taraflarında yapılıyor aynen.
Yörede evet.
Fakat bizde farklı biraz. Hani daha hafif. Yine nohut, Bir de tahin, limon, tuz ama kıvamı ayarlamak tabii ki kolay değil.
Değil mi? Burada hemen ben
Bir de tabbulemiz var.
bu evet.
Bu da salata türü bir şey düşünün.
Hı hı.
Çok sağlıklı bir salata. Maydanoz, domates tabii ki ince ince doğruluyor. Maydanoz, domates bir de yeşil soğan, bulgur var. Tabii ki bulguru limonla ıslatıyoruz onu. Yaklaşık bir 5-6 saat limonda kalıyor. Bir de tuz.
Değil mi? Aslında malzemeler bilindik malzemeler ama çok değişik bir şekilde yapılarak bizlerle buluşturuluyor.
Aynen.
Buradan öncelikle usta aşçılarımıza, sonra çalışan tüm ekibinize de teşekkür etmek istiyorum.
Kesinlikle biz.
Ve burada hemen ben bir şey değinmek istiyorum. Burada muhteşem falafelimiz var ama bu falafelin bir de çok özel sosu var. Ona da değinmeden geçemeyeceğim.
Aynen. Aynen.
Çünkü hemen bunun da açıklamalarını yapalım.
Şimdi sosta hani beyaz rengi gördüğümüz tahinden oluşan bir sos. Tarator diyoruz ona.
Hı hı.
O da falafelle ve çok dönerle çok gider. Tahin, limon, limon tuzu. Yani o kadar. Bir de azıcık bir su.
Ama bunların orantıları özel, vermeyelim fazla da sır.
Aynen. Bu aynen.
Gelsinler yesinler diyelim.
İnşallah kesinlikle her zaman bekleriz. Bir de acı sos. Acıdan oluşuyor. Yine de biz de burada yapıyoruz. Sosuyla birlikte güzel.
Gene birçok şey içine katılıyor.
Aynen.
Yani bu lezzet burada göründüğü gibi değil.
Aynen. Aynen.
Gerçekten tekrar teşekkür ediyoruz aşçılarımıza.
Kesinlikle. Sağ olun. Bir de ful diye bir yemek var. O da iç bakla ve nohut.
Hı hı.
Tabii ki sıcak servis ediliyor. Anlık yapılıyor. Limon da tuz içinde var. Bir de zeytinyağı üstünde koyuyoruz. Bir de maydanoz.
Süper.
Öyle.
Hani derler ya, anlatılmaz yaşanır tatlar vardır.
Aynen, aynen.
Buradaki tatlar gerçekten anlatılmaz yaşanır tatlardan.
Doğrudur.
Gelsinler, yesinler, görsünler diyoruz bu güzel mekanı.
İnşallah, İnşallah bekleriz.
Bu güzel mekan gerçekten İstanbul'umuzun nadide ilçesi Taksim'in göbeğinde. Burası gerçekten özellikle yabancı konukları ve yerli konukları ağırlamanın farklılığını yaşıyor.
Hı hı.
Burada bir anlamda gerek Türkiye mi gerekse yabancı konukları ağırladığınız için elçiliğimizi de üstleniyorsunuz.
Hı hı.
Adımızı yurt dışlarına da taşıyorsunuz.
Aynen.
Tekrar tekrar teşekkür ediyoruz Türkiye'm olarak.
Biz de teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Burası kaçla kaç arası hizmet veriyor?
Saat 9, sabah 9, akşam genellikle 1-2'ye kadar.
Çalışıyoruz.
Tabii ki 2'ye kadar bazen açık oluyor.
Kaç kişilik bir kadro?
Yaklaşık 12.
12 kişiyle hizmet veriyoruz.
12 çalışanımız var. Aynen.
Burada çalışan diğer kardeşlerimize de teşekkür ediyoruz.
Bizde de aynen.
Emeklerine, yüreklerine sağlık diyoruz.
Aynen.
Peki bu güzel mekan gerek iç mekan anlamında gerekse dış mekan anlamında aynı anda kaç konuğu ağırlayabiliyor?
Yaklaşık burada 20 masa sığıyor.
Hı hı.
Yani bir 100 yani evet aynı.
120-130 kişiye misafirlik yapabiliyorsunuz.
Yani yapabiliyor. 100'e kadar yapabiliyoruz.
Değil mi? Peki efendim, burada gerek bireysel anlamında gerekse toplu anlamında taleplerde bulunabiliyoruz sizlerden. Kalabalık bir grup olarak geldiğimiz zaman bir rezervasyon ya da bir haberdar etmek gerekiyor mu?
Tabii ki. Aynen çünkü genellikle yoğun oluyor.
Evet.
Hele de yazın daha çok yoğun oluyor. Grup geldiği zaman hani 10 kişi ve üstü genellikle arıyorlar işte masa ayarlayabilir misiniz? Ona göre biz ayarlıyoruz. Çünkü gerçekten sıra oluşuyor bazen. Hani masa kalksın diye bekleyenler oluyor 20 dakika. Bazen ben bir dürüm, falafel dürüm de var. Bir dürüm yaparken bazı müşteriler 20 dakika, 25 dakika, yarım saat bekleyenler oluyor. Ondan dolayı evet, aynen, aynen.
Ama değiyor gibi bence bu muhteşem tat. Biraz evvel gerçekten tüm bunları yeme şansı yakaladık. Damakta gerçekten muhteşem bir tat bırakıyor ve burada bütün İstanbulluları ve hatta yolu İstanbul'a düşenleri bu güzel mekana bekliyoruz.
Aynen. İnşallah bekleriz.
Burada hizmette gerçekten sınır tanımıyorsunuz. Gerek burada bunların yapıldığı gibi paket servislerle de bizlerle buluşuyorsunuz.
Siz aynen. Aynen.
İnşallah bu keyifli mekan nice şubeleriyle diliyorum ki bizlerle olur.
İnşallah. İnşallah ikinci şubede de inşallah Laleli tarafında Allah kısmet ederse 2 aya kadar hazır olacak. İnşallah.
Süper. Bu arada bu sürprizi de duymuş olduk.
İnşallah. Aynen.
Peki hedefler neler ileriye yönelik?
Şöyle söyleyeyim yani dediğim gibi bu yemeği tanıtana kadar tabii ki çok zor bir yoldu. Aynen aynen çok zor.
Dönemden geçtik.
Fakat inşallah hedef böyle birkaç tane şube kendi bünyemizde. Sonra aynen, aynen sonra isim hakkı vererek tabii ki kaliteyi bozmadan, yemek tadı bozmadan isim hakkı vererek inşallah daha aynen inşallah.
Oluşturmak. Yaymak istiyoruz.
Yani öyle bir niyetimiz var.
Süpersiniz. Burada tekrardan sonsuz teşekkürler ediyorum.
Teşekkürler, sağ olun.
Böyle muhteşem bir lezzeti bizlerle buluşturduğunuz için, kaliteli hizmette sevgili çalışan ekibinizle birlikte bizlere sınırsız hizmeti sunduğunuz için ve her şeyden önemlisi gülen yüzünüz için sonsuz teşekkürler ediyoruz.
Teşekkürler, sağ olun. Sağ olun.
Başarılarınızın daim olmasını diliyoruz.
İnşallah teşekkürler.
Saygılar olsun efendim.
Sağ olun, teşekkürler.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Taksim İstanbul'dan bu muhteşem lezzet durağından Falafel House'dan sizlere aktaracaklarımız bu kadar demiyoruz tabii ki. Biraz evvel de söylediğim gibi bütün İstanbullular neredeyse biliyor. Ama biz yolu İstanbul'a düşenleri bir kez olsun bu muhteşem ve farklı tatlara bekliyoruz. Söz Merkez Stüdyolarında.